Yönelik yükümlülüklerini yerine getirmesi mühimdir.
<laughs>
Azerbaycan'ın batı bölgeleriyle Nahçıvan'ı birbirine bağlayacak ulaştırma hattının hayata geçirilmesi de büyük önem taşıyor.
Heh, bizim kavun televizyon seyrediyor herhalde. Bak bak şunlara bak. Bunlar ne yapıyor böyle ya?
Hattın açılması tüm bölge ülkelerinin refahına ciddi katkı sağlayacağı gibi Türkiye'yi de ata yurdumuz olan Orta Asya'ya bağlayacaktır.
<laughs> Allah'ım bunlar da mı haber izliyor? Ne yapıyor benimle beraber? Şşt, alo. <laughs> Ama siz böyle yaparsanız ben bir şey izleyemem ki.
Erdoğan bir önceki zirvede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilata gözlemci üye olmasının kabul edildiğini hatırlattı.
Ha? Bak ya. Oğlum sen niye oraya çıktın?
Kıbrıs Türklerinin yalnız olmadığının altını çizdi.
Kaviş.
Büyük Türk ailesinin ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türkleri ile dayanışma içinde hareket etmek hepimizin yükümlülüğüdür.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kanal değiştireyim bakayım ne olacak. Bakalım.
Müteakip zirvemizde Kuzey Kıbrıs
Bak bakalım.
Onları tercih ediyorum. Yani plastikte ambalajlı olan e,
Kavun. Bak sana çizgi film açtım. Çizgi film izle. Oh. Ata bak ata. At ne güzel gidiyor öyle. <laughs> Oğlum. Ne? Bak T R T Çocuk izle. Tam senin kanalın. Sen de bir çocuksun ya hani. Daha dokuz aylıksın.
Artık dünyamız mis gibi kokuyor Şira.
Bak bak. Allah'ım öyle kukla gibi duruyor orada ya. Manyak ya. Bak. Sanki hayatında ilk defa televizyon görmüş gibi kavun.
Günaydın nene. Günaydın dede.
Allah'ım bu çizgi filmlere de bayılıyorum ya.
Günaydın Maysa kızım.
Vallahi bayılıyorum. Ben çok seviyorum çizgi filmi.
Ben lavanta toplamaya hazırım.
Kavun da bir çizgi film gibi zaten. Ya kediler hakikaten benim için öyle bir çizgi film gibi.
Zıpır da hazırmış. <laughs>
Bir ne bileyim ben. Tatlı karakterler.
Bulut nerede? O da bizimle gelecekti.
Bak. Şimdi var ya durur durur tamam mı? Kavun buradan hop diye kaçar gider. Nereye? Şu taraf mutfak ilerisi. Muhtemelen oraya kaçar gider.
Bak Maysa, tahta arabamız daha da güzel oldu.
<laughs> Hala bekliyor orada.
Evet Bulut, eskisinden de güzel olmuş.
Tam da kanal değiştireceğim o şey var ya.
Eline sağlık.
Sensör mü diyorlar ne diyorlar ya? Tam da orada. Yani şimdi kavun tam onun önünde ya kanalı da değiştiremem. Kaldı çizgi filmde. İnanmıyorum.
Hayır Zıpır, hemen arka koltuğa geç.
Allah'ım şu çizgi filmdeki renklere bak ya.
Senin yaşın küçük, önde oturman doğru değil.
Muhteşemler. Bak sen bak.
İtiraz etmek yok Zıpır.
Kavun, kavun.
Kurallara uymalısın.
Gel. Gel. <laughs> Düşüyordu düşüyordu. Manyak herif gel hadi. Gel lan.
Şşt. Allah'ım Allah'ım ya.
Şira, lavanta toplamaya gidiyoruz.
Durdu orada ya. Kanalı da değiştiremiyorum. Kaldı vallahi orada.
Maysa, güvenliğin için emniyet kemerini takmalısın.
<coughs>
Haklısın Bulut.
Kavun.
Ben obamızın kaptan şoförü Bulut ve yardımcım Zıpır.
Kavun. Gel. Kavun.
Herkese güzel bir yolculuk dileriz.
Çiçeğime bakın.
İstikamet lavanta tarlası.
Çok güzel değil mi? Mükemmel bence. Şşt, alo. Gel. Gelsene. Hadi gel ya. Uzun çekmeyeceğim vallahi. Kapatacağım. Hadi gel. Hadi. Şşt. Sarı. Hadi gel. Hadi gel gel. Tipe bak tipe. <laughs> Lan maymun gel. <laughs> Allah'ım ya. Sanki televizyon içindeymiş gibi görünüyor kavunda. <laughs> Tipe bak ya. Gel lan tipsiz. Kavun. Bak. Şirin. Gel buraya. Gel buraya gel. Şşt. Gel bakalım. Diğer odada da paşa var. Bak ona sesleniyor. Şşt. Şirin. Gel. Yanıma gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Niye bağırıyorsun? Gel. Gel bakalım gel. Gel yanıma gel. Gel gel. Gel. Bak bak bak.
Nene, çadırımız çok güzel kokuyor.
Artık yaz kış her sabah lavanta kokusuyla uyanacaksın Maysa kızım.
Annen şimdi seni dövsün de aklın başına gelsin. Vuracak bak şimdi. Vuruyor çünkü genelinde.
Ben de lavanta kokuyorum nene.
<laughs> Nene mi? Ne o? Ha, Maysa ve Bulut'muş.
Al bakalım Maysa kızım.
Maysa ve Bulut.
Bu şişede ne var dede?
Lavanta yağı kızım.
Bak o da bakıyor bakıyor bak.
Tımardan sonra sürersen şira da güzel kokar.
Bak o da televizyon izliyor. Bak bak.
Çok teşekkür ederim dede.
Televizyon mu izliyorsun? Çizgi film mi izliyorsun sen? Ama haber izliyorduk. Çizgi filme geçirdik. Sen izle diye. Sonra sen oradasın diye değiştiremedik kanalı. Maalesef Kavun Bey. Allah'ım ya. Tiplere bak bak bak. <laughs> Vallahi izliyor ya. Manyak lan bunlar. <laughs> Kaviş. Çocuklar size çizgi film açtım. Hadi oturun izleyin. Amma kaşındınız be. İzleyin bak. Hadi. Tabii ki de hayır ya. Değiştireceğim yani. Çizgi filmde kalacak hali yok. <laughs> Haber açarım şimdi.
Neyse artık bunlar otursunlar böyle bakalım. Aa, tipe bak, koltuklarda geziyorlar maymunlar. <laughs> Tatlı şeyler bunlar ya. Şşt kaviş. Küçük maymunlar sizi. Ne güzel oturuyorsunuz öyle. Aferin çocuklara. Çocuklar güzel keyifler size. Bak bak sese bakıyorlar. <laughs> Hadi bakalım kapatıyorum videoyu. Yeterli değil mi çocuklar bu kadar? Hadi bakalım çocuklar görüşürüz. Kavun, şirin, mucuk mucuk. Bak ya televizyon seyrediyor, tipe bak. Bak. Bak izliyor vallahi. Kedilerim çizgi film seyrederken. <laughs> Harika başlık bence. Şirin, seni seviyorum kızım. Seni çok seviyorum ben can kızım.